Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Zeki Müren'in Elbet Bir Gün Buluşacağız şarkısının keman notalarını vereceğim. Birlikte şarkıyı inceleyeceğiz. Bu videodan sonra kolay bir şekilde bu şarkıyı çalıyor olacaksın. Hemen bir notalara bakalım. Şimdi 3 satır notadan bahsediyoruz yine. Toplamda 16 ölçüden oluşuyor şarkımız. Bakın ölçüler ölçü çizgileriyle ayrılmış birbirinden. En önemli olan şey burada arkadaşlar. Sol anahtarının sağ tarafında bakın en üst çizgide bir diyez işareti var. Fa notasını, fa notalarını yani bu şarkıda ince ya da kalın fark etmez. Hepsini diyez basacağız. Birazdan keman üstünde ben size göstereceğim. Şöyle bakıyorum neler var. Birinci ölçüden çalmaya başladık. Noktalı notalar var. Noktalı notalar süre olarak notanın yarısı kadar uzatıyordu notanın süresini. Bir vuruşluk notanın yanında nokta olduğu zaman 1,5 vuruşa tekabül ediyordu. Bunlardan bahsedeceğiz. İlk portreyi çaldık. 6. ölçü 7, 8. ölçüyü çaldıktan sonra bakın 8. ölçünün sonunda noktalı bir çizgi var çift taraflı. Sol taraftaki üst üste iki noktaya bakıyorum. Bu röpriz bana tekrar bu 8 ölçüyü tekrar çalmamı söylüyor. 8 ölçüyü tekrar çalıyorum. 9. ölçüden devam ediyorum şarkıma. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16'yı çaldıktan sonra da bakın 16. ölçünün sonunda da yine bir röpriz işareti görüyorum. Bu da 9. ölçünün başındaki yani o sağ tarafta kalan iki noktanın karşılığı oluyor. O aralığı belirtiyor. 9. ölçüden ne yapıyorum? Tekrar ikinci bölümü çalıyorum ve şarkımı bitiriyorum. Şimdi ölçü ölçü ne yapacağız? Şarkımızı inceleyeceğiz. Şimdi fa diyez notasına bakalım nasıl oluyormuş. Şöyle kemanımız mi telinden gösterecek olursam, gerçi mi telini herhalde kullanmayacağız ama yine de gösterelim. Mi telinde fa notamız telin direktmen başlangıç yerinden başlıyordu. Fa, sonra bir aralık sol, bir aralık la. Notalarımız böyleydi. Burada fa diyez dediğimiz şey fa'yı sole yaklaştırmak. Budur. Fa diyez hemen bitişiğinde sol, la. Evet. Daha çok bu şarkıda kullanacağımız Re telindeki fa notasına baktığımızda ise normalde re telinde boş tel re, sonra ne yapıyoruz? Bir boşluk mi, boşluk bırakmadan fa ve sol. Şimdi re telindeki parmak konumlarımız buydu. Ama bu şarkıda ne olacak? Buradaki fa notası sole yapışacak arkadaşlar. Mi, fa diyez, sol olacak. Evet. Bunlarla ilgili detaylı bilgi istiyorsanız kemanda parmak konumları diye çektiğim bir videoda var. Oraya da bakabilirsiniz. Evet, şimdi ölçü ölçü şarkımızı inceleyeceğiz. Videonun sonunda ise baştan sona kesintisiz çalarak şarkımızı bitireceğiz. Kolay ve güzel bir şarkıdır. Eminim bu videodan sonra beraber çalıyor olacağız. Hemen birinci ölçüme bakıyorum. Birinci ölçümde ne var? Bakın 1,5 vuruşluk bir si, yanında do, bir vuruşluk ve yanında bir vuruşluk la. Yani solfeji yaparsak si, do, la.
Tam sesi de alamadım ama. Evet, çalıyorum. Si, do, la. Evet. Si, do, la. Bakın ne yaptım? Si, bir buçuk vuruşluk si, do, bir vuruşluk do ve boş tel yarım vuruşluk la yaptım. Si, do, la dedim. Birinci ölçümü bitirdim. İkinci ölçüme geçiyorum. İkinci ölçümde de yine ne yapıyoruz? Bir buçuk vuruşluk si. Si, 1, 2, 3. Bu yaptığım 1, 2, 3'te ne oluyor? Si'nin yanındaki bir buçuk vuruşluk Es. Bekleme. Yani ikinci ölçümde Si, 1, 2, 3. Şimdi 1 ve 2'yi birleştiriyorum. Birinci ve ikinci ölçüyü. Si, do, la, si. İşte budur. Üçüncü ölçüden devam ediyorum arkadaşlar. Üçüncü ölçünde bakın. Re, re, si, do, la. Ne yapıyorum burada arkadaşlar? La telinden re yapıyorum üçüncü parmak. Sonra si yapacağım. Re, re, si. Bakın ilk üç nota. Üçüncü ölçü. Re, re, si. Bakın bunlar yarım vuruş. Re, re, si, do. İşte bu do dediğim ise bir vuruş. Yani şöyle yapacağız. Re, re, si, do, la. Hemen sonuna da yarım vuruşluk la'yı ekledim. Bir daha çalayım. Re, re, si, do, la. Aynen bu. Dördüncü ölçüde ise yine ne yapıyorum? Si, 1, 2, 3. Aynı ikinci ölçüde olduğu gibi. Si, 1, 2, 3. Şimdi arkadaşlar ilk dört ölçüyü çalayım. Hemen şarkının belirdiğini görelim. Si, do, la, si. Re, re, si, do, la, si. İşte budur. Beşinci ölçüye geçiyorum. Beşinci ölçüde bakıyorum ne diyor bana? Si, do, la. Şimdi bakın burada <clears throat> beşinci ölçümün en son notasına baktığınız zaman notanın fa olduğunu görüyorsunuz. Ne yapacağız? Fa diyez basacağız. Göstermiştim demin. Re telinde hemen tekrar göstereyim. Şöyle re telinde mi, fa diyez, sol. Şöyle mi, fa, sol değil de mi, fa diyez, sol. Şuradan fa'yı basacağım. Evet, sırası geldi. Hemen bakalım. Şimdi 5. ölçümde si, do, la, fa. Şunu yapacağız arkadaşlar. Si, do, la, fa. Gördünüz mü? Fa. Bakın re telinde ikinci parmak. Si, do. Bunları la telinden yapıyorum. Si, do, la. Önce bir yarım vuruşluk si yaptım. Sonra bir vuruşluk do. Bir vuruşluk la. Yani şöyle. Si, do, la, fa. Hemen fa'yı yarım vuruşluk fa yaptım. Ki hemen ne yapacağım bundan sonra? 6. ölçüdeki Sol'e geçeceğim. Yani az önce yaptığım fa diyezin direkt yanındaki parmağım, üçüncü parmağım sol diyeceğim 6. ölçüde. 5. ölçüyü tekrar çalayım. Si, do, la, fa. Evet, 6. ölçüden devam ediyorum o zaman. Ne yaptım? Sol, si. 1,5 vuruşluk sol, 1,5 vuruşluk si. Şimdi bu 1,5 vuruşu biz nasıl yapıyoruz? 1,5 vuruş 3 tane yarım yapar arkadaşlar. Yani şu. Şimdi ben mesela 6. ölçüde sol ve si çalacağım değil mi? 1,5 vuruşluk. Şöyle. Aslında şunu yapıyorum bakın. Sol, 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 si, si, si. Ama ne yapıyorum? Bunu 3 yarım şeklinde değil de 1,5 şeklinde yapıyorum. Sol, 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 si, si, si. Evet. Sol, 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 si, si, si. İşte bu arkadaşlar. 6. ölçümde böylece ne yapmış oldum? Çalmış oldum. Gelelim 7. ölçüme. 7. ölçümde ne diyor bana? Önce bir vuruşluk la. Boşta la'mı çektim. La'dan sonra bakın 4 tane yarım vuruşluk. La, sol, si, si, sol. Ne yapıyorum? Re telinden sol. La telinden si kullanacağım. Re teli 3. parmak, la teli 1. parmak. Yani şöyle yapacağım arkadaşlar. Yarım vuruşluk notaları seslendirsem. Sol, si, si, sol. Bakın. Sol, si, si, sol. O zaman önce bir la teli boş. La, sol, si, si, sol. 7. ölçüm. Bir daha çalayım. La, sol, si, si, sol. İşte bu arkadaşlar. 7. ölçüm. 8. ölçüme geçiyorum. Bakın 8. ölçümde fa diyez olduğunu görüyorsunuz. Bakın 3, 1,5 vuruş. Fa, fa. Sonra ne var? Sonra 1,5 vuruşluk es. Yani o fa'yı çaldığım kadar bekliyorum. 1, 2, 3. Evet. Şimdi bakın yine burada röpriz var. Dediğim gibi videonun sonunda gireceğiz. Kesintisiz ve tekrar işaretleriyle çalma işlerine. Hemen burada ne yapıyorum? İncelememe devam ediyorum. 9. ölçüden başlıyorum arkadaşlar. İkimizin de. Evet. 9. ölçüde bakın mi'den başlıyorum. Mi, fa diyez, sol, la, si, do. Yani mi, fa, sol, la, si, do. Fa diyorum ama diyez çalıyoruz. Zaten şarkıdaki tüm fa'lar diyez. Yani şu arkadaşlar, re telinde birinci parmaktan başlıyorum. Bakın bu. Re teli birinci parmak. Mi, fa, fa diyez. Mi, fa, sol, la, si, do. Evet, işte bakın 9. ölçümüz bu. Mi, fa, sol, la, si, do. Çalışırken yavaş yavaş çalışıyoruz.
Ama hızlanıyoruz. Şarkının hızlı çalınması gerekiyor bu bölümünün. Ama hızlı birdenbire hızlı çalamayabiliriz. Önce yavaş yavaş çalışacağız, sonra hızlanacağız. Mi, fa, sol, la, si, do. Evet, ne yaptım? 9. ölçüyü çaldım. 10. ölçüde yine do diyorum. Do. 1, 2, 3. Ne yaptım? 1,5 vuruşlukta esimi verdim. Do. 11. ölçüme geçiyorum. Bakın 11. ölçümde de yine 6 tane nota var. Önce inceliyorum ne çalacağım. Si, do, la, la, si, sol. Önce si, do, la'yı yapalım. Zaten la telinden. Birinci parmak, ikinci parmak boş tel. Si, do, la. Çok güzel. Yarım vuruş hepsi. Si, do, la. Sonra ne yapıyorum? La, si, sol. 11. ölçü. Önce boş tel la. Birinci parmak si. Sonra re telinden üçüncü parmak sol. Si, do, la, la, si, sol. 11. ölçüyü bir daha çalayım. Si, do, la, la, si, sol. Çok güzel. Devam edelim. 12. ölçü. Bakın ne diyor yine bize burada? Mi. 1,5 vuruşluk mi. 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 Yani 3 tane yarım şeklinde. Mi. 1, 2, 3. Bu son dediğim 1, 2, 3 de yanındaki S oluyordu. Bekleme. Mi. 1, 2, 3. 13. ölçüden devam ediyorum. Bakın 13. ölçüde ek çizgili notalar var. Bu ek çizgili notalarla ilgili de yine dediğim gibi kemanda nota yerleri diye çektiğim bir video var. Onda bahsettim. Nota okumayı aslında oradan öğreniyoruz. O videoyu izledikten sonra bu anlatım tekniğimi daha kolay, daha rahat anlayabilirsiniz. Şimdi burada ne diyoruz? Bakın ilk notam birinci ek çizginin altında kalan notam neydi? Si. Yanındaki birinci ek çizgini tam kesen do. Si, do, si, do. Önce bakın ilk 3 notaya bakalım. 13. ölçüdeki üçü de yarım. Si, do, si. İlk 3 notam 13. ölçü. Si, do, si. Evet. Yanındaki bir vuruşluk notama bakayım. Do. O zaman şöyle yapıyorum. Bakın ilk 4 notaya geçtim. Si, do, si, do. En sondaki notam ise yine yarım vuruşluk si. Yani 13. ölçümü çalacak olursam şöyle oluyor. Sol telinden çalıyorum. İkinci parmak si. Si, do, si, do, si. Çok güzel. Hep sol telindeyim. Kullandığım parmaklar 2 ve 3. 2 ile si, 3 ile do yapıyorum. 13. ölçüyü son kez çalıyorum. Si, do, si, do, si. Çok güzel. 14. ölçüye geçiyorum. 14. ölçüde ise bakın yine 1,5'luk vuruşluk mi, 1,5 vuruşluk fa diyez. Yani yine re telinde 1 ve 2. parmak. Mi, fa, mi, fa.
Çok güzel. Mi, fa. Re teli 1 ve 2. parmak dedik. 15. ölçü bitiyor şarkımız. Şimdi bakın 15. ölçüde yine ne diyor? Sol, fa, mi, re, do, la. Re, do, la. Bakın şimdi 15. ölçümü çalıyorum. Sol ile başlıyoruz. Re teli 3. parmak. Hemen dibinden fa diyez basacağım. Sol, fa, mi. Burayı hallettik. Sol, fa, mi, re. Aslında re'ye kadar inelim. İlk 4 notayı çalayım. Sol, fa, mi, re. Boş tel re çaldım. Do, la. Do, la var son iki notam 15. ölçüde. Ne yaptım? Sol teli 3. parmak do yaptım. Sonra 1. parmak la'ya indim. Do, la. 15. ölçüyü bir daha çalayım. Re telinden 3. parmakla başlıyorum. Sol, fa, mi, re, do, la dedim. 16. ölçüye geçebilirim. Si çalıyorum. Kalın si. Si. Nereden? Sol teli ikinci parmak. Si. 1, 2, 3 şeklinde de bir Es ile şarkımız bitiyor. Gördüğünüz gibi inceleme bölümlerini ölçü ölçü bitirdik. Şimdi ben şarkıyı baştan sona kesintisiz çalıyorum. Siz de tekrar ediyorsunuz, pekiştiriyoruz ve bitiyor. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şarkımız sona erdi. Güzel bir şarkı, kolay bir şarkı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Her gün yeni video geliyor. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.